Evet, gençliklerine yazık diye. Alt yazıda gençliklerine yazık. Gençler de çaparelerini suyla buluşturdu. E, full alıyorlar maşallah. Randımanları iyi. Erol da sürdürüyor atışlarını.
Var da az var. Bu sefer az geldi hocam.
<laughs> Nasıl Erol? Evet, bence de. Bugün Erol hocamla denk geldik burada tesadüfen.
Evet, çok güzel bir tesadüf.
E, sözleşsek bunu gerçekleştiremezdik belki.
Kesinlikle. <laughs>
Erol hocamda da var balık avı sevdası.
Senin kadar olmasa da.
<laughs> Olsun, yapmayı seviyoruz biz. Zaman geçirmeyi ve oyalanmayı. Oltalarımız full full geliyor.
Bu sene
Bu sene evet, yaklaşık sekiz on sene sonra istavritin ilk defa bu kadar bol yaptığı bir sezon yaşıyoruz. Bundan sekiz on yıl önce böyle bol bereketli bir sezon yaşamıştık hatırladığım kadarıyla.
evet, uzun süredir yapmamıştı, evet.
Şu an hala kıraça sürüyor. Ama yer yer e, iri istavritler de alınıyor çaparilerle. Ben ilerleyen saatlerde L R F e, deneyeceğim. Lick Rockfish silikon sahtelerle. Evet, yine geldi. Yine geldi.
Çok yani fena değil. Gayet güzel.
Evet, boyutlar fena değil.
İşin en zahmetli kısmı. Evet, kovaya direkt.
Alınabilecek limitlerde.
Gayet güzel, aynen. Aynen. Alınabilecek limitlerde güzel balıklar. Umarım böyle devam eder.
Edecek gibi Erol.
Edecek gibi, evet. Akşam saatlerinde de var daha.
Evet, evet. Hadi rastgele.
Eyvallah dostum.
Nasıl? Çaparemiz dolu galiba.
Gayet güzel geliyor.
Güzel geldin söylüyor Erol hocam. Evet, bir, iki, üç ve iri. Gayet, gayet iyi. Limitler güzel.
Ağırlığı da, ağırlığı da iriliğinden
Ağırlığı ondan kaynaklanıyor.
Şunu hemen kaçırmayayım diye irisini önce alacağım.
Buradan da aldı arkadaşımız. Bakıyoruz. Yine dörderli beşerli balıklar alınıyor. Tur gemileri de gezintilerde konuklarına limanı gezdiriyor. Nasıl Erol hocam?
Gelecek gibi.
<laughs> Evet.
İyi yavru.
Ee, bir tanesi bıraktı. <laughs> O da bırakır mı?
Bunu bırakacağım.
Evet. Limit altı olanları suyuna iade ediyoruz. Amatör ruhu yaşatıyoruz. Evet.
Bu arada kötü oldu. Olur böyle bir kazalar.
Rastgele.
Ben yani.
Arkadaşımız yine full çekti ama kısmen kendiliğinden suyuna iade olanlar oldu. Bugün genç arkadaşlarımızı görüntülüyoruz. Nasıl seviyoruz galiba balık tutmayı.
Seviyoruz.
Ve limiti dahilinde.
Hobi. İstanbul'da atacak yer bulamıyor adamlar.
Öyle mi?
Evet ya.
İstanbul'dan mı geliyoruz?
Evet, İstanbul'da okuyorum da.
Ee, Eminönü'de, Galata'da.
Galata'da gitmeyi düşünüyorum zaten, götüreceğim bu sene öğrenciyi.
<laughs> Siz bandırma usulüyle daha çok avlanıyorsunuz orada.
İnşallah Ba- şey köprüde öyle.
Evet, biz e, burada çaparı alırken soruyoruz ama İstanbul usulü çaparı olmasın diye.
Köprüde atılmıyor.
E, neden diye sorduklarında şey diyoruz. Çünkü onlar daha çok bandırma yöntemiyle alıyorlar.
Aynen, bandırma uzun sırıklarla tutuluyor.
Uzun sırıklarla e, daha aralıklı oluyor köstek boyları onların.
Hı hı. Ya balığın şekline göre tabii. Orada da bakalım sezon nasıl.
Evet. E, takip ettiğim kadarıyla iyi.
Burası bereketli maşallah.
İyi al- alınıyor.
İnşallah öyledir.
Balık güzel yapıyor. Evet. Güneş batımına yakın. Daha iyi yapacak. Erol Hocam nasıl gidiyor? Evet.
Az önce tekne geçtim mahvettim.
Charlie geldi. Evet, orada da Charlie var.
İki hafta önce geldiğimizde balıklar daha küçüktü.
Kendine gelmiş balıklar ya.
Gençlerin performansı iyi. Bir de kovaları olsa.
Aynen, kovamız yok maalesef.
<laughs>
İnşallah çalıştı.
Evet gençler, e, gündüz balık avı.
altı yüz seksen üç o biri.
O mu daha yüksek, daha fazlaydı da herhalde öyle görünüyor şu an. seksen yedi olmuştu. Erol nasıl gidiyor? Aa, ben de seni çekmeye geliyordum. Tamam tamam kardeşim. Dinlendikten sonra devam ederiz.
Bak böyle açık havalarda e, bu koyu simler, koyu yeşil simler çok daha randımanlı. Siyah iğneyi e, çok rahat kullanabilirsiniz. Akşam vak- vakti şey açık yeşil, özellikle sarı iğneyi tercih edin.
Düzeni aldık. İğne balığın ağzında kalıyor. on iki tane iğne vardı, altı tane iğnesi kaldı.
Hmm. Evet, bu arada kanalımıza yeni abonelerimiz genç arkadaşlar.
Bakıyorum şu an.
Hem e, onları görüntülüyoruz hem abone kazanıyoruz. <laughs>
Bozanenin orası mı? Yok.
Evet, burası. İlerisi.
Bir hafta önce de varmış bayağı balık.
Var var yani iki haftadır yapıyor. İki haftadır sürekli aynı e, randımanla yapıyor.
Oo maşallah.
Evet, gayet iri bir istavrit geldi. Atışlarımız devam ediyor tabii.
Çalışmaya devam.
Evet. <laughs> Çalışkan olmak lazım.
Her alanda olduğu gibi bu alanda da.
Bir dakika ben şöyle. Maşallah. Erdemir'in vinçlerine taktık. <laughs>
Hedef Ukrayna genelde ama
Ya oraya kurşunla gitmek gerekmiyor artık. Bize de istemiyorlarmış biliyorsun.
istemiyorlar.
Ee, reklam mı olacak? Ee,
<laughs> Keşke hatırlatmasaydık, söylemeseydik keşke.
<laughs> bence bence hatırlatmayalım bunu. O isimleri anmak istemiyorum. Tek başarısı bu olmalı.
Bu.
Avrupa Birliği'ne katılamadık ama Ukrayna'ya vizesiz gidebiliyoruz arkadaşlar.
O da zengin oldu diye, ne zengin yaptığı iş adamları rahat rahat
<laughs> Şeyde var mı hocam, oraya sansür var mı?
ben gidebilirim. Esas
Ukrayna ile ilgili haberleri sansürlemek sadece havaalanları.
yok, hayır. Otelde Viagra'dan ölmediğin sürece sorun yok hocam.
Bakalım bu sefer çaparimiz kaçlı olacak? Oo, maşallah maşallah. beşli, altılı, yedili, sekizli.
Balık avlanmaya çıktı anlaşılan.
Evet evet bir hareketlilik oldu. Rüzgar ve su da ona uygun.
Rüzgarla beraber. Evet, tam isabet.
Kovayı, kovayı buldu. Potalı atış oldu.
Bu hafta seni de görüntülemek nasip oldu ya. Güzel, güzel oldu.
E, çok hoş oldu Nihat. Zaten uzun süredir biliyorsun gidelim edelim diyordum sana.
Ya ben e, biliyorsun kurs vardı hafta sonları, cumartesileri imkan bulamıyordum.
Böyle kendiliğinden gelişti. Evet tabii tabii.
Pazarları da evet pazarları da e, genellikle şeyi tercih ediyordum.
Senin için yorucu bir yıl.
Irmağı tercih ediyordum. Yalnız üç haftadır ırmağa da gidemiyordum. Misafir olarak kardeşim gelmişti Almanya'dan. Bu haftaya şey bulduk, fırsat bulduk.
Kardeş hoş gelmiş, sefa gelmiş. Çok selamlar kardeşim.
Aleykümselam. Ee, bakalım bugün İstavrit'le yarın da çıkabilirsek ırmağa.
Irmağın tadı ayrı tabii. Bu da farklı.
Çok farklı, çok farklı ya. Suyun içinde olmak. Gençler randımanı arttırdı. İkişerli üçerli de olsa. Ebatlar büyüdü.
Hepsiyle taşıması daha rahat oluyor ya. Suyu dökülmüyor en azından. Kapakları kaybetme de.
Bizim bir tane şey almamız lazım. File.
Evet, Erol Hocam dinlendikten sonra atışlarını tekrar başladı. Ve bereketiyle başladı. Hiç boşu yok gördüğünüz gibi. Bugün gayet bereketli bir av yaptı. Ve devam ediyoruz. Hayırdır?
Balık tutmaya geldik hocam.
Balık tutmaya geldin. Vay vay vay, becerebiliyor musun? Yalnız notların kadar zayıf mı yoksa?
Yok, takdir alıyorum hocam.
Wow, süpersin. Tamam, balık büyük olacak demek. Öğrencim. Ee, burada bol bol öğrencilerimle karşılaşmak mümkün. Çünkü limandayız. Okulumuzun hemen karşısı liman. Biz oltaları bundan sonra seminer döneminde yanımızda bulunduralım.
Evet evet. Hemen okulda.
Sık sık. Evet. Sanırım fazla balık tutmaktan yorulan arkadaşlarımız var burada. Ee, genç arkadaşlarımız. Ee, dinlenme molası. Öyle mi? Kovalarımız dolu mu?
Dolu dolu.
<laughs> O zaman iftara şenlik var.
İstersen çekebilirsin.
Yine dolu geliyor gibi.
Zannetmiyorum ya.
Erol Hocam genelde iyimser konuşmayı sever. Doğru da söylüyor. <laughs> Tekledik.
Ağırlığından belli oluyor tabii ki.
Evet ya, ağırlığından insan anlayabiliyor. Vay, ebatları iyi. İrileşti. Ah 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 ah. Kedilere mi?
Alsana oğlum sen çocuğun işte.
Arkadaşlar yeni başladı. Şöyle kovalarını görüntüleyeyim. Evet. Düşen iri istavrit almaya çalışıyorlar <laughs> kayalarda. <laughs> Evet, bu da bu da bu da bu da <laughs> takipçisi oldu. Olsun, her şeyin bir nasibi var. Kurtarmayı başardık. <laughs> Rastgele arkadaşlar.
Şu şişelerin olduğu yere düştü.
Evet, bir tanesi suyuna iade. Yorulandı. Serinlemeye çalışıyor. Rastgele. Siz de bir görüntüleyelim balıklarınızda. Boşumuz yok gibi. <laughs> Bugün bol görüntü alıyoruz. Balıklı görüntüler. Rastgele rastgele maşallah. Maşallah boyutları da iyi.
Orta derece.
Yani daha da büyüyecekler tabii ki onlar.
on beş dakika oldu.
Maşallah maşallah. E canım, her atışımızda üç tane beş tane gelse.
Zevk alıyor insan.
Tabii tabii. Balığı görmek güzel. Peki rastgele diyeyim ben size.
Teşekkürler abi.
Amatör avcılar yavaş yavaş çoğalıyorlar kıyılarda. Biz şu an en e, rahat olan yerdeyiz. Mendireğin tersindeyiz. Uç kısımlar daha kalabalık. Limanda tekne turları.
Evet, bir tanesi suyuna iade. Yorulandı. Serinlemeye çalışıyor. <laughs>
İşte ya.
Evet. Çünkü çok hassas balık onlar. Kancadan çok rahat kurtulabiliyorlar.
Ve kancalar küçük olunca sağlam değil kancalar hiç.
Evet.